Kelvin'in yaptığı en önemli değişiklik, dünyanın geçmişini anlamak için antik metinler yerine dünyanın kendisine bakmaya karar vermesiydi.
Kelvin'in elinde bazı temel bilgiler vardı. Dünyanın neresine gidilirse gidilsin, yerin derinliklerine inildiğinde sıcaklığın arttığını biliyordu. Her yüz metrede üç buçuk derece. Yanardağlardan sürekli lavların püskürmesi de dünyanın merkezinde hala sıcak bir şeylerin olduğunun kanıtıydı. Ama bir yandan da güneşten gelen sıcaklık dünyanın sürekli artarak ısınmasına sebep olmuyordu. Demek ki dünya uzaya ısı bırakarak soğumaktaydı.
Lord Kelvin, dünyanın yaşını bu soğumanın hızıyla hesaplayabileceğini düşünmüştü. Çünkü sıcak cisimler düzenli bir şekilde soğuyorlardı. Dünya da farklı değil. Kelvin, lavların sıcaklıklarına ve soğuma sürelerine baktı. Farklı kayaların ısınma katsayılarını inceledi ve bir sonuca vardı. Bir zamanlar dünya üç bin yedi yüz derecede lavlarla kaplı bir alev topuydu. Zamanla yüzeyi soğudu ve onun hesaplarına göre bu süreç yirmi ila dört yüz milyon yıl arasında bir zaman dilimini almış olabilirdi.